Ne oldu abi?
Mezuniyet kutlamana hoş geldin falan.
Ya niye böyle bir şey yaptınız?
Polen.
Polen. Göbeğim
Zaten göbeğini aldık kafa olarak, anlamadım. Oraya odaklı yani. <laughs> Şaka demiyorum.
Ben çok tebrik ediyorum. İnşallah işsizlik çözülür.
Görüşmek üzere.
Bye. Hadi yeni bir...
Selamlar herkese. Nasılsınız arkadaşlar? Ben bugün şahsen birazcık bomba gibiyim, her ne kadar şu an uykulu olsam da. Umarım siz de iyisinizdir, herkes iyidir. Bugün videonun başlarından da anlaşılacağı üzere güzel bir amaç uğruna bu video çekiliyor. Bugün Polen'in mezuniyet kutlamamsı yemeği tarzında bir şey organize ediyoruz. Yani aslında bu aylardan Ağustos, yaz başından beri çektiğim videoları editleseydim çoktan Polen'in kim olduğunu ezberlemiştik aslında ama asla edit yapmadığım için bilmiyorsunuz, o bilmiyor olabilirsiniz. Polen benim çocukluk arkadaşım ikinci sınıftan beri. Aynı zamanda da mahalle arkadaşımdı. Ve bu sene mezun oldu. Bu korona muhabbetlerinden dolayı mezuniyeti olmadı. Aslında bu Polen'in işine geldi diyebiliriz. <laughs> Çünkü Polen bir an önce okulla ilişkisini kesmek istiyordu. Ama bu mezuniyetini kutlamayacağımız anlamına gelmiyor bence. O yüzden dedim ki neden Polen'e bir e, kutlama yapmıyoruz? Zaten aramızda ilk önce mezun olan o. Hiçbir hazırlığa falan takılmadan dümdüz okul hayatında ilerleyen bir şahsiyet olduğu için kendisi mezun oldu şimdi. Neyse, bu hemen şeyleri geçiyorum. Çünkü on beş dakikam falan kaldı ve Büşra'yla çarşıya gitmemiz gerekiyor. Onu şimdi birazdan anlatacağım, bir saniye. Biz Büşra'yla şimdi şeye gideceğiz. E, maniküre gideceğiz. Çünkü hafta sonu abimin düğünü var. Neyse. Ondan sonra e, ben Polen'e hemen böyle bir süsçüden falan bulursam bu me- hani kınalarda tutuyorlar ya işte ne, ne diye. Aklıma gelmedi ama hani süs çubukların üstünde konuşma baloncukları oluyor ya, onlardan bulursam mezuniyetle alakalı onlardan alacağım. Bir de bu hani genelde düğünlerde yerden pasta kesilirken ya da böyle gelin damat giriş yaparken yerden böyle böyle şey oluyor ya, fışkıran e, maytap ama çok büyük maytap gibi bir şey, her neyse. Onlardan bulursam <laughs> alacağım. Yani aslında absürt bir şey olacak. Polen geldiğinde onu yakacaklar ve masaya gel, masanın önüne doğru yaklaşırken daha doğrusu Polen o konuşma baloncuklarını da fotoğraf çekirken falan kullanırız diye alıyorum. Maksat komiklik yani. Ee, sürücü kursum var. Ee, Polen, ilk önce İlk önce Polen'in dersi var, sonra benim dersim var. Ama birbirimizin derslerine giriyoruz. Yaklaşık saat bir ve dört buçuk arası orada ol, kursta olacağız. Ondan sonra Polen'i <laughs> Starbucks'a götüreceğim. Çünkü oyalamam lazımdı. Kursumuz dört buçukta bitiyor ama yemek yedi, yedide olacak yani. Starbucks'ta Polen'in bir kırmızı çizgisi, hassas noktası. O yüzden dedim ki Polen'i Starbucks'ta oyalayabilirim. Ben gün içinde vlog da çekeceğim. Ama Polen'e diyeceğim ki normal Fethiye'de bir, bir günümde bir vlog çekeceğim vesaire diyeceğim. Ama aynı zamanda İrem de orada süslemeleri falan yaparken e, video çekecek. Onları inşallah birleştireceğim. Şimdi ben çıkıyorum. Görüşmek üzere gün içinde. Bay bay. Evet arkadaşlar. Şimdi kuafördeki işimiz bitti ve yemek yemeye geldik. Açlıktan bayıla yazdığımız için Büşra'yla. Polen şu an kendi kendine derse girdi çünkü ben geç kaldım. Ama dedik ki yattı balık, battı balık yan gider. <laughs> Şimdi Polen'e aldığım şeyleri gösteriyorum. Hep kınalı düğünlü şeyler vardı. Biz de bulabildiğimizi aldık açıkçası. Böyle şeyler aldık. Şunu Polen'e özellikle. Onun dışında pastasına takılması için Polen'e şöyle bir şey aldık. Ama bunu aynı zamanda Büşra dedi ki meşale gibi <laughs> evimizde tutalım. Bu yüzden bunları da yakacaklar artık, nasıl yakacaklar bilmiyorum. Ben onları arayacağım. Onlar da yakacak. İşte öyle buradan çıkacağım. Kursa gideceğim. Büşra eve gidecek, hazırlanacak falan filan. Orayı zaten Polen'le çekerim. Şimdilik bu kadar. Evet. Minnoşlar. Şimdi biz Polen'le direksiyon dersimizden çıktık.
Kesin duyuluyordur bu arada.
Dersten çıktık. Starbucks'a geldik. Kahvemizi içiyoruz. Birazdan Polen'le kızlarla akşam yemeğe gitmek üzere ee, şey yapacağız.
Hazırlanacağız bu.
<laughs> Hazırlanacağız. Daha doğrusu Polen bana eyeliner çekecek.
Kik.
Evet.
Aynen arkadaşlar e, burada hazırlanacağız çünkü <laughs> insanlar bakıyor. Amca geliyor.
Bana çeksene.
<laughs> Utandım. Neyse burada hazırlanacağız çünkü ya hazırlanacağız dedim, ben hazırım da Merve'ye eyeliner çekeceğim. Çünkü gündüzden direksiyon dersimiz vardı ve birbirimizin de direksiyon derslerine giriyoruz. Ondan sonra da vakit kalmıyordu eve gitmeye falan çünkü rezervasyonumuz var yedide. Arkadaşlar bugün rakı balık olan bir mekana. <laughs> O yüzden dertleşeceğiz kızlarla. Hepimizin derdi var. Hayırlı olsun. Kendimi o kadar yakın çekiyorum ki şu an yani.
Fark ettim, neden kamerayı unutuyorsun anlamışsın, ben, ben tutayım.
İnsanlar biraz burnumu görsün. <laughs> Kapatıyorum. Ben utanıyorum insanlar için de. Ben, ben arkadaşlar ben utangaç biriyim.
Velhasıl kelam, Polen'in de dediği gibi akşam yemeğe gidiyoruz. <laughs> Anladınız siz onu. <laughs> Bakalım yemekte bizlere hangi dertler <laughs> Bekliyor olacak. Hayırlısı o zaman. Bay bay. Akşam görüşürüz. Durum güncellemesi yapıyoruz. Umarım sesim geliyordur. Her şey çok okey. Polen hiçbir şey çakmadı. Hatta buradan ilk önce işte Azul'a falan gidelim, takı falan alalım dedik. Her şey süper yolunda. Bence bu işi Polen böyle hissetmeden sıfır şeyle, hatasız sıfır neyle, her neyse halledeceğiz işte. Hayırlısı, çok da büyük konuşmamak lazım ama neyse, şimdi Polen gelecek oluyor olabilir. O yüzden şimdi bu kadar. Şimdi kızlar tabii ki de yemeğe geç kalmışlar.
Elini yıkamış mıydın Merve?
Evet. <laughs> Saçma, tabii ki de yıkadım. Ee, geç
Arkadaşlar Merve her zaman maskesini düşürüyor. Uyaralım.
Nefes alamıyorum. Neyse Polen bir önden gider misin ya? Şimdi kızlar geç kalmışlar. Bu yüzden e, Polen'le biz takıcıya gidiyoruz. Yüzüğümü kaybettim çünkü. Yüzük alacağız. Oradan geçeceğiz. Öyle. Bu şekilde. Şimdi Fethiye'mizin güzel bir takıcısına denk geliyorum. Biraz da reklam yani. Fethiye'nin Paspatur Çarşısı. Gelirseniz mutlaka gideceğiniz, geleceğiniz bir yer olur zaten. Böyle otantik. Karşısı doksan beşinci cadde, yani orası böyle şemsiyeli sokak. Burası Paspatur'un girişi. Oradan geliyorsunuz dümdüz, hemen sağda ne görüyorsunuz? Azul. Çok güzel. Her şeyimizi buradan <laughs> alıyoruz. Bu kadardır. Şimdi videoyu kapatıyorum. Polen'i oyalıyorum. Görüşürüz. Nereye geldik? Tanıt. Arkanda deniz çok güzel çıkıyorsun.
Aa, şu an Ece Saray'dayız. Ece Saray e, Fethiye'de bilinen bir saray.
Fethiye'mizin
<laughs> Yani bu ekip her şeyi yaptı. Bir tek beraber akşam yemeği yememiştik. Bugüne kısmetmiş. Burada akşam yemeği yiyeceğiz şık bir şekilde.
No.
Niye bu? Kızım kimin? <laughs> Ya neden öyle oldu? Ne oldu abi?
Mezuniyet kutlamana hoş geldin falan. <laughs>
Ya niye böyle bir şey yaptınız? Kızım ben istemiyorum. Burası çok Ya niye? Ben sevmem ki duygusal şey. Yeter kapat. Hadi Allah. Bir yer çok güzeldi. Orası İşte inandım, yemin ederim inandım. Bir de Büşra'yı teselli edeceğim. İnan çok iyi çocuktu falan <laughs> diye.
Bugüne dair duygu ve düşüncelerini alabilir miyiz?
Bugüne dair duygu ve düşüncelerim. Polen için buradayız. Polen ne kadar bizi umursamasa da, ne kadar mutsuz olsa da. Polen'i çok seviyoruz. Bu kadar.
Ne kadar resmi bir konuşmaydı Osman. Teşekkür ederim. <laughs> Sanki sokak röportajı veriyor gibisin.
Gel sana sorayım ben.
Evet, hadi bana sor.
Evet Merve.
Evet.
Senin resmi olmayan konuşmanı alalım.
<laughs> Polen birazcık kızdı. <laughs> Neden böyle bir şey yaptınız, duygusal şeyler sevmem dedi. Ama her şey okey. Şimdi fotoğraf çekinmeye gidiyoruz. Gitmeliyiz bence. Çünkü harika bir manzara var.
Ha okeyim okeyim ben.
Osman orada.
Polen.
Polen.
Göbeğim.
Zaten göbeğini aldık kafa olarak, anlamadım. Oraya odakladı yani. <laughs> Şaka söylüyorum.
Duygusal konuşmalar yapamadığım için konuşmak istemiyorum. Ama Merve tabii ki de tutturacak Polen konuş, Polen konuş diye. O yüzden neyse, teşekkür ederim. En sevdiğim insanlar bir masada benim için toplanmış. <laughs> Ya o zaman bakma. Allah'tan hani güzel bir rakı balık ya da böyle restoran organizasyonu yapmışlar. Çünkü Merve bana kınalı mezuniyet yapmak istiyordu. Onu, onu zar zor. Aynen yani. Kınayla hiç alakam yok. Kına sevmem.
Evet arkadaşlar, gecemizin sonuna doğru yaklaşıyoruz. Polen. Polen düşüncelerini alayım.
Polen bizde kal.
Telefonunu ya. Düşüncelerini alayım.
İnsan teşekkür ederim.
Gecenin mimarlarına, yani hepimize.
Hepinize e, iyi ki var.
Evet. İyi ki varsın Polen. <laughs>
Ay kolum bacağım bir dursun ya, bardakları kıracak.
Bu da son, bu da sana son şeyimiz olsun Polen <laughs> diyeceğim de.
E, iyi ki varsınız.
Bence de iyi ki varlar.
Mezuniyet pastan Polen.
Niye böyle bir şey yaptınız? İnşallah hepiniz aynen iş sahibi olursunuz. İnşallah barolar birleşir. Aynen. İnşallah.
Bu Polen. Polen'in başındaki mezuniyet kepi. Onun altındaki büstiyeri çok sever. Bu da, bunu kimse bilmez. Bu Nike'ın taşlı şortu. Çünkü Polen dansçı.
Dans fabrikamız.
Dans, dans figürü yaptıracaktık da yaptıramadık onu.
Bence iyi ki yaptıramadım.
Evet.
Buradan şöyle bir şans denk geldi.
Peki şu.
Ee, Perşembeye başka bir tane, pardon, bugüne Türkiye'deki işsizlik sorunu. Neyse okey. T C ekonomisi inşallah düzelecek.
Ben düzelteceğim.
Dolar bir. <laughs> Dolar bir. Ben...
Amin.
Evet, kapat tamam hadi.
Tamam.
Beni bir daha mı anlatacaksın?
Sen şeker sevmezsin ki zaten. Neden yedin ki? <laughs>
Ay sevmediğim birisi niye çikolatalı pasta yaptırdın acaba?
Onu bilmiyordum. Daha yemekleri bitirmeden <laughs> Polen'in pastası gelsin ve Sinem de pastayı görsün diye, ki Sinem çoktan kalkmış ama yemekleri bitirmeden hep her şeyi toparladılar, götürdüler.
Aynen.
Ama Büşra ne yapmış?
Ben ne yaptım biliyor musunuz? Rakının yarısı kalmıştı. Ne yapayım, onun parasını ödedik yani. Bir de çok içmediler. Ben de ne yapayım, çöpe mi gidecek? Tabii ki de çantama attım. Bir şey söyleyeceğim. Nereye gidiyoruz? Nasıl ayrılıyoruz?
Tabii ki de çantasını atmış. Şu an Çalış sahilindeyiz.
<laughs> Şu an çok gerginim.
Ve şu aldığımız maytapları orada yaktırmadıkları için Çalış sahilinde yakacağız.
Kanka yakıyorum. Koronadan dolayı.
İnşallah bir yerimize yak yakmayız. Büşra birazcık orada mı yapsaydın onu?
Nasıl yandığını görelim ona göre.
Tamam.
Evet.
Çok korkuyorum.
Öyle yapma, bize doğru değil, havaya. Havaya.
Ay çok güzel oldu.
Fotoğraf istiyorum.
Bu ne balon? Bu ne balon çek.
Hayır. Ya elim yandı.
E bitti bu.
Ama ben poz veremem.
Kanka konuşma yap hadi.
İnşallah işsizlik çözülür. <laughs> Çok iyi.
Teşekkürler hepiniz düşündüğünüz için.
Bunu sana tahsis ettim ben.
<laughs> Ne olur çok güzel.
Ben bunu hayatta açamam abi.
Hayır ben
Hala geçmiyorum.
Şu an olmaması imkansız. <laughs> Çok iyi.
Hadi Polen sıra sende.
Ama yutamıyorum.
Şu anda sesim. Abi çok iyi. Anasını satayım. Şu sincaplar var ya.
Alvin ve sincaplar.
Evet evet. Anasını. Ben bu durumu <laughs> eğlendim mi bugün?
Aynı olduk lan şey yapınca.
Bakalım sesim değişti mi? Wow, ses bayağı değişiyormuş. <laughs> Ay ben buna bayıldım.
Balon nerede? Aşkım biri orada biri burada.
Sesim değişti. <laughs> Bu nasıl bir şeymiş ya?
Çok çok.
Yetmedi mi?
Komik Allah tamam bitmedi. Ha, bitti hala bitmedi mi? Bitti.
Sevme şekli olarak ısırıyor.
Bir de zehirleniyorlar falan. Isırma ısırma.
Dişlerini değdirme.
Dilimi kapatmaya çalışıyorum. Ben konuşmak istemiyorum. Ağladım ya, yetmez mi?
Aa, evet kıyamam ağlatma.
O zaman bu da böyle bir anımızdı. Herkese hayırlı olsun. Hem Uğur'a hem Polen'e, Türkiye'ye iki yeni işsiz daha katıldı. Hayırlara vesile. Evet.
Hayırlı olsun da yani. Sorunu çözerse sevineceğim. İşsizlik aldı başını gidiyor yani.
Evet. Bu kadardı. O zaman görüşmek üzere.
Hadi yeni vloglara bay bay.